İzlemesi o yüzden ayrıca keyifli. Ama böyle bunların gördüklerine, güldüklerine bakmayın. Birazdan herkes payını alacak ya.
Now, Nick, how far do you live from Miss Foley?
Nick'e soruyor. Şimdi Nick diyor. Bak, now Nick. Şimdi Nick. How far? How neydi? How are you'dan biliyoruz. Nasıl, değil mi? Ama burada how far, how'ın yanına bir sıfat geldiği zaman ne kadar sorusuna dönüşüyor. Şimdi öncelikle şuradan notları tekrar ben yazdım ama herkes okumayabilir. Tekrar bir söylemek istiyorum. Bu programda mümkünse çıkarım yapmaya ve tahmin etmeye çalışın. Bu ne zaman işimize yarayacak? Ben kelimeleri size her vakanın sonunda sorduğumda tahmin etmeye çalışmanız iyi olabilir veya cümlenin gidişatına göre tahmin etmeye çalışmak iyi olabilir. Veya işte vandalized kelimesi neyse ki karşımıza çıktı, bu da güzel. Vandal kelimesini biliyoruz zaten, Türkçe'de de kullanıyoruz vandal kelimesini. Vandalized kelimesini de zaten tahmin edebiliriz ne olduğunu. En azından kökünü anlayabiliriz. Zarar vermek, tahrip etmek. O yüzden tahmin etmek gerçekten İngilizce'de veya bir dili öğrenmede çok önemli. Bir kelimenin birden fazla anlamı olabilir veya bir kelime mecazi anlam taşıyabilir. Ne gibi? Mesela yüz kelimesi sayı olarak yüz var, surat anlamında yüz var. Aynen diğer dillerde de, İngilizce'de de böyle bir kelime başka başka anlamlar içinde kullanılabilir. Dolayısıyla aa ben bunu böyle duymuştum, bu böyle değil falan gibi durumlarla karşılaşmayıp şok olmamanız açısından bunu bilmek iyi olabilir. Ama bütün, yani benim önerim <clears throat> yüz kelimesini mesela Türkçe öğrenen birisiniz diyelim. Yüz kelimesini önce sayı olarak öğrendiyseniz sözlükten bakıp suratı, işte diğer anlamlarını da öğrenmeye kendinizi zorlamayın. Önce bir sayı olan yüz kelimesini sindirin. Ondan sonra diğer anlamlarını da öğrenmeye başlarsınız. Ve de mesela ne demiştim? Bir kelime mecazi anlamda kullanılabilir. Ne demek mecazi? Mesela pişmek fiili. Pişmek bir yemeğin yenilebilir hale gelmesi, ısınması, mikroplarından arınması için ısıtılması. Dolayısıyla pişmek fiilinin aynı zamanda olgunlaşma anlamında kullanılması da mecazi anlamı oluyor. İngilizce'de de aynen böyle kelimeler var. Göreceğiz. Ne diyordu? Şimdi Nick, how far? Ne kadar uzak? How nasıl kelimesi ne kadara dönüştü yanında sıfat olduğu için. How long ne kadar uzun. How far ne kadar uzak. How sweet ne kadar tatlı. Dolayısıyla how far do you live from Miss Foley? Ne kadar uzaklıktaydın Miss Foley'den? Yani Bayan Foley'den.
Only like two.